Ahmet Emin neredeyiz?
Şu anda Sümbüllü Bahçe Konağı duvar kalıntılarındayız.
Hadi bize gezdir oraları.
Duvar kalıntısı.
Bu ne bu duvarlar?
Vallahi Bizans Roma'dan kalma duvarlar.
Tamam. Bu burada bir sergi mi var?
Evet, yer kapı bin sekiz yüz doksan dört resmi.
Hmm.
Burada da Bursa Ulu Burada da Bursa Ulu Cami bin sekiz yüz doksan dört. Burada eski kaplıcanın alt taraftan görünüşü bin sekiz yüz seksen sekiz yüz doksan üç. Çin Çeşme'nin açılış töreni bin dokuz yüz beş. Burada Burada da eski kaplıcanın girişi on dokuzuncu yüzyıl sonu. Burada da çekirge sırtlarından Hude, Huda, Bendigar Cami ve Bursa Ovası bin sekiz yüz doksan dört. Bundan burada da Çekirge Hüde, Hüda Bendigar Cami bin sekiz yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan yedi. Bir de şurada Mur-, Muradiye'den genel görünüş on dokuzuncu yüzyıl sonu. Şurada da şu duvar kalıntısını da gösterir. Gemlik yolunda Kınar bin sekiz yüz doksan dört. Yeşil Türbe on dokuzuncu yüzyıl sonu. Emir Sultan Senli civarlarından Yıldırım Külliyesi bin sekiz yüz seksen bin sekiz yüz doksan üç. Bursa Müzesi bin dokuz yüz dört. İrgandı Köprüsü bin sekiz yüz seksen altı. Bursa sokaklarının görünüşü bin sekiz yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan yedi. Burs-, Bursa'dan görünüş bin sekiz yüz seksen altı. Burada da ee, Resimler var. Markası yokmuş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bursa hepinize hoşçakalın. Görüşmek üzere.